Canım arzular seni yar Muhammed, canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, hem dillerdesin hem gönüllerde. Arıyor, arıyor gurbet ellerde, ya Muhammed, canım arzular seni. Arıyor, arıyor gurbet ellerde, dost Muhammed, canım arzular seni, ya Muhammed, canım arzular seni.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Alamadım, Muhammed'e doyamadım, yaralıyım, ah yaralı. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım, ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, ah yaralı. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare, bulunmaz derdime çare, yaralıyım, ah yaralı. Hacer-ül Esved'in taşı attı gözlerimin yaşı, bulunmaz Resul'ün eşi, yaralıyım, ah yaralı. Seydan giymiş allar beyaz, gece gündüz eder niyaz, Seydan bizi deftere Beyaz yaralıyım, ah yaralı. Görmez misin? Gel kardeşim, ölmez misin? Ölenleri görmez misin? Soğuk suların ısınmış, yıkanmaya gelmez misin? Soğuk suların ısınmış, yıkanmaya gelmez misin? Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Malda yalan, mülkte yalan, birazcık da sen o yalan. Malda yalan, mülkte yalan, birazcık da sen o yalan. Benim bir şiirimi istiyorlar. Okuyalım mı, ne dersiniz? Son bitirelim. Ayağın gururla basarken yere, ne başın yükselir değer göklere, ne de hükmün geçer bastığın yere. Enin boyun nedir hiç düşündün mü? Allah rızasını kârdan saymazsın, güzel öğüt verir kendin uymazsın. İşine gelmeyen sözü niçin duymazsın? Ya seni kim duyar hiç düşündün mü? Zalimi mazluma karşı korursun, fakir ekmeğiyle oynar durursun. Hem elinle hem dilinle vurursun. Ya sana kim vurur hiç düşündün mü? Servetin günden güne artık ürerken, ölümsüzmüş gibi hüküm sürerken, saltanat postunda dün bugün derken, yarınki ölümü hiç düşündün mü? Sınıf geçmek istiyorsan hayat dersinden, nefsi dövmek gerek iman örsünde. Aç iken tokluğu düşünürsün de, tok iken açlığı hiç düşündün mü? Kim ki kurtuluşu ilimde bulur, ilim meclisinde bir saat kalır, bir günlük ibadet ecrini alır. Bu ne büyük servet hiç düşündün mü?
Mühürlenmiş ise gözler ezelden, nasıl ayıklanır çirkin güzelden? Mühürü açmak için varıp tezelden, Hakk'a yalvarmayı hiç düşündün mü? Düşündün mü? Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Kasetlerinden, radyo ve televizyonlardan tanıdığımız ilahi türüne getirmiş olduğu değişik beste ve yorumlarıyla yepyeni bir çığır açan 15 kişilik dev grubu, Grup Enes'i buraya davet ediyorum.
Kıymetli konuklar, değerli misafirler. Ben ve hepsi birbirinden değerli arkadaşlarım. Grup Enes sizleri saygıyla, sevgiyle, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamun Aleyküm. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Programımıza Besmele ile başlayalım dedik. Öyle bir eserimiz var. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'de hikmet var, çek Allah'ına yalvar. Ne muhteşem bir kelam, unutturmasın Mevlam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ne güzel şey, bağlanır ona her şey. Surelerin başıdır, ayetin akışıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele büyük mana, kuvvet verir insana. Hiç solmayan bir güldür, uygundur her zamana. Bismillahirrahmanirrahim.
Bize katılın lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Besmelesiz iş sakat, besmele bir hakikat. Ruhumun gıdasıdır, cennette kat be kat. Bismillahirrahmanirrahim.